Alo.
Selamun aleyküm Keko. Siyabend ne yapıyorsun?
Alo.
Keko çalışıyor mu?
Oğlum sana ananı sikerim ha.
Keko çalışıyor mu? Niye kızıyorsun amına koyayım? Şaka yapıyoruz lan.
Yürü git orospu çocuğu.
Keko senin ananın amına soba sokayım amına koyayım.
Yürü git orospu çocuğu.
<laughs> Keko kızma, kızma, bir dakika dur bir dakika.
Ben diyorsan ama sen ananı amını sikerim. Orospu çocuğu.
Senin o var ya, o sana sabahları kahvaltı hazırlayan ananın götüne sokarım lan orospu çocuğu.
Yürü git lan orospu çocuğu.
Kapattı orospu çocuğu. Lan amına koyayım şaka yapıyoruz gene kapatıyor. Dur bir daha arayalım. Lan açsana ananı sikeyim senin. Şakalaşıyoruz burada. İzol aşiretiymiş. Lan orospu çocuğu sen ne biçim İzol aşiretisin? Niye kapatıyorsun telefonu?
Sen oğlum sen ananı amını sikerim orospu çocuğu.
Anam beni siksin siyabend. <laughs> Senin o anan beni siksin siyabend.
Konuşma lan.
Sen seni sikersen.
Yürü git lan orospu çocuğu.
Keko sen sana parmak atasan.
Orospu çocuğu.
Keko niye kızıyorsun Keko? Keko senin ananın amına şemmam mı yaparım bak. Niye kızıyorsun? Şurada konuşuyoruz amına koyayım. Niye kızıyorsun? Niye kapatıyorsun?
Lan
Senin bacını sikerim. Niye kapatıyorsun? Bir dakika cevap ver. Niye kapatıyorsun? Sesin gelmiyor ananı sikeyim senin. Keko senin ananın amına var ya U F O sobasını sokarım amına koyayım. O Urfalı anan kendini uzayda sanar lan. Orospunun evladı.
yani yürü git lan.
Sesin gelsin anan sikem senin sesin sesin.
Lan orospu çocuğu.
Keko bak senin ananı Diyarbakır'ın şivesinden sikerim ha.
Yürü git lan.
Anan sikem senin. Anan beni siksin. Siyabend nereye gitti? Gene kapatıyor orospu çocuğu. Dur bir de arayalım amına koyayım. Amına koyayım beş yüz dakika kontrol yaptık, hepsi bunlara gitti. <coughs> Aç ananı sikeyim, ne kapatıyorsun? Meşgule atıyor. Sen de ben ananı amına girer yedi yirmi dört saat meşgul olurum lan. Orospu çocuk.